Hadi gel bak bunu da aldım, hadi gel.
Geldi mi?
Hadi gel lütfen. Hadi gel. Gel gel hadi gel. Ares bak Ares. Ares lütfen gel. Hadi. Hadi lütfen gel.
Evet, an itibariyle geldi.
Abi.
Çıkıyor, çıkıyor.
Geldin sen.
Çıkıyor, evet.
22 gündür ya.
Gel Alex, gel. Alex geldi.
Güzelim, pembem. Çok güzelsin, çok dünya güzelisin aşkım. Dünya güzelisin bebeğim. Mucizem benim. Dünya güzelisin aşkım.
Abla hemen atıyorum. Hemen. Zuhal abla bak orada.
Alex, Alex, Ares.
Husky değil mi?
Ares, Ares, Ares. Gel.
Hanımefendi Husky değil.
Dün bir ihbar aldık, köpek ihbarı. Sahipleri tarafından geldi aslında. Şeymiş. Sesini duyar gibi olmuşlar. Tam emin de değiller. Biz gittik. Baktım biraz. Yani bayağı odaklandım. Nefes sesini duyar gibi oldum. Ona şey yaptım. Alan çok küçüktü. Böyle enkazın altında kalmıştı. İşte küçük bir delik vardı ama köpeğin sadece burnu sığacak şekilde bir delikti. Orayı bir şeylerle kazdım. Keser falan vardı. Bir de elimle falan açtım bayağı. Demirleri kestik. Ondan sonra köpeğe bir şekilde ulaştım. Küçük bir delikten bayağı bir zordu ama şey yaptık, çıkardık. Şimdi getirdik. 22. gün. 22. günde çıkardık o hayvanı.
Peki neler hissettiniz?
Valla neler yani çok mutlu oldum. Hani 22 günün sonunda hala hayatta ve bayağı zayıflamış aslında. Dehidre falan olmuştu ama sağlık durumu genel olarak iyi.
Siz Sahra Hastanesi'nde büyük bir sevinç yarattınız. İşte 22 günde canlı bir köpeği enkaz altından çıkardınız.
Evet, evet, aynen. Evet tabii ki. Yani herkes geldi. Hani bakanlar oldu. Mucize yani gerçekten 22 gün bir hayvanın aç susuz bir de enkazın altında bağlıydı zincirle. Tasmaları falan keseyim derken elimi kestim şeyle bıçakla. Ama bayağı mutluyum yani. Sonuç olarak kurtardık. Bir mucizeydi gerçekten. 22 gün hiçbir şey yemeden içmeden o deliğin içinde hayatta kalması gerçekten bir mucize.